Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son günlerde tüm altın çeşitlerinde çok fazla inişler çıkışlar gözükmüyor. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve onsta yine durgunluklar devam ediyor. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın dokuz yüz seksen beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken dokuz yüz seksen beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin altı yüz yirmi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin altı yüz kırk dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin iki yüz otuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken üç bin iki yüz seksen sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın altı bin dört yüz altmış bir T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin beş yüz elli bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını altı bin altı yüz on beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yedi yüz on beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın altı bin altı yüz otuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yedi yüz yirmi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik altı yüz elli altı T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik yedi yüz yirmi sekiz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise dokuz yüz otuz altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin yedi yüz yirmi altı dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.